Vallahi lan. Var ya, sen benim karım olaydın. Ben her gece eve içer içer gelir. <laughs> Evden de <laughs> içer içer dışarı çıkardım. <laughs>
Asıl sen benim karım olaydın var ya, ben seni her gece kumar masasına yatırır. Evreka! Buldum! Buldum! Bu ailevi Bilal'in özbeöz babasına ettiği en büyük zulmü buldum. Evdeki ses iyi dinle beni. Sınır aşırı bir hikayedir bu. Uğruna ağıtlar, türküler yakılan bir dram. Hikayemizin adı Yakuza Yazgısı!
Lan! Lan! Lan bana bak, sakın anlatma o hikayeyi. Vallahi billahi senden 1-0 atarım. Ekonomi artı. Kırarım zincirlerimi, aşka kanarım seninle.
Şu anda var ya, kendi altını bile temizleyemezsin lekeli Bilal. Bu anlatacağım koyu lekeye çamaşır suları şelale olsa da fayda etmez. Şşt, evdeki ses! Bir bilseniz Ekber amcanın üzüntüden saçları bir günde nasıl döküldü. Yıllar önce bir öğle başı.
Ya Ekber, senin oğlan kumar borcu yüzünden belaya kalmış ya.
Yok Kudüs'ü. Araya tanıdık soktum, hallettim. Ama araya sokacak tanıdığım da kalmadı. Hepsini serpiştirdim aralara. Ama bizim tohumlukta gözüne el bastı yapmayacak. Bak üzüntüden saçlarıma bir şey olacak diye çok ürktüm.
Benimkilere ak düştü, döküldü. Saç bırakmadı bizim faydasız bende. E işte. Bıyık bıraktım. Onunla idare ediyorum. Maksat suratta kıllık olsun.
Maşallah bıyık sana çok yakışıyor. Bak ben ne yapayım Kudüs'ü? Bu tohumdan sonra bebem olmadı. Doktora gittim. Dedim ki beni Allah rızası için kısırlaştırın. Bilal olmadı diye rapor verin dedim. Vermediler. Ne yapayım? Neyse ben de gideyim. Afro Yozgatlar Derneği'nde halay var. Heh.
Bir daha kumar masasına oturmayacağıma dair gözlüğümün üstüne el basmıştım lan. Ama ekranda kumar oynamayacağıma dair el basmamıştım. <laughs> Şuna bak. Çabuk şuradan bir tuvalet kağıdı getir, masanın kenarına koy. Babam gelirse kandırmasyon çekeriz, çaktırmayız. Hadi bakayım.
Aha! Aha gene geldi Japon. Lala hastayım ben bu Japonların zekasına ya. Ütülmeye doymadı kimonosu yırtık. Mahvedeceğim lan ekonominizi. Aha! Aha! Aha gene aldım Lala. Gene kazandım. Gördün mü bak nasıl aldım. 100 dolarım 2500 dolar oldu. Anam! Anam! Lala! 10.000 dolar oldu. Lala! Gel bakayım lan. Karışma lan karışma. Oğlum karışma dur Allah Allah. Gel bakayım. 50.000 dolar. Lala karışma. Gördüm. Anam. Oh. 15.000 dolar borçlandım Lala. Dur hemen geliyorum. Anam. Anam her şey gitti ya la. Oh. Oh senin enerji kaynağından öperim Müfik. Vallahi billahi fişi çekmeseydin neticeyi bırakıyordum oğlum masada. Ya hep bir dakika kardeşim, benim adetim değil ki kumar borcu takıp ödemek. Allah Allah. Ödemiyorum ya. Ödemiyorum. Nereden ödeyeceğim? Ödemiyorum kardeşim. Ödemiyorum. Gelsin de bulsun beni. Ta dünyanın öbür ucundan. Allah'ın Japon'u. Nereden bulacakmış? Ha. Allah'ım. Gelsinler de bulsunlar beni değil mi? Allah'ın teknoloji devleri.
Oo, hoş geldiniz. Uzak Doğu'dan mı geldiniz? Yoksa Tatar mısınız? Eskişehir'den mi geldiniz?
Taza.
Abo, bunlar Japon. Ben size şimdi iki küfür belleteyim de kültürümüz yayılsın. Deyin bakayım, dümbük, dümbük, dümbük. Ama.
Çanya!
Nereye geldik ya la? Zeytinburnu mu burası?
Hayır, Tokyo, Japonya burası. Uçakla geldiniz. Zeytinburnu'na uçak var mı Angut?
Niye getirdiniz oğlum siz beni buraya? Ha? Daha çok Türkçe küfür mü öğrenmek istiyorsunuz? Hem sen nasıl Türkçe konuşuyor?
Dayı, buraya gelen her Türk müşteri bir küfür öğretti, gitti. Ben de azmettim, bellediğim Türkçeyi. Ondan sonra bana Türkçe seveni affetmedim. Verdim beline mançikayı. Vurdum ağzına kılıcın tersiyle. Japonuz diye ne lan? Bizim de anamız, bacımız, amacımız var.
Vah vah ya. Dayıcığım mevzu küfürleşmekse karşılıklı küfürleşek ödeşek. <coughs> Hazır ol, geliyor. Ben senin ananı, avradını, eşiktekini, beşiktekini, tabuttakini, kolejdekini... Kızmayın, kurban olayım. Ejder topu var, yumuşaktır, verelim, evde oynarsınız. Siz de bize tesbih verin. Yani tapıyorsanız put var, verelim.
Mevzu yine ağızdan çıkıyor ama küfür değil, para. Sen Bilal olan internet üzerinden kumar oynamışsın. Japon halkına ütülmüşsün. Sonra da bilgisayarı kapatmışsın. Ödememişsin.
Anam! Nereden anladınız ya la bilgisayarı kapattığımı?
Japonya teknoloji devi ellam. Ampul bile değiştirseniz haberimiz olur.
Samuraylara geldik senin yüzünden tohumluk. Hani kumara yemin ettiydin?
Ya baba, tek ayağımı kaldırarak ettiydim o yemini bir... Yani geçerli değil o yemin.
Kenya! Biz Japonya'da onurumuzu kurtarmak için karnımıza kılıç sokarız.
Babacığım biz de dişimize kürdan sokarık. O da çok güzel, süper onur yapar yani.
Siz kurtaramıyorsanız ben kurtarırım onurunuzu.
Ay!
Anam! Ekber Papi! Ekber Papi kafaya bak ya! Kese gibi açıldı.
Kafama üşüntü geldi. Verin kılıcı.
Baba! No! Harakiri yapma!
Her yaşın bir güzelliği var. Ama bu tohumluk benim başımda oldukça her yaşım çirkin olacak.
Haklısın dayı. Sende bu oğlan varken dertler senin, çile benim olsun. Çocuklar, jetle atın Ekber dayıları.
Zahmet etme yeğenim. Biz şuradan bineriz uçağa. Bilirim buraları çok masaja geldi.
Ya Allah'ını seversen Ekber dayı. Bir jetin sözü mü olur? İtin olsun ya. Çocuklar.
Senin itinin biti benim ağam olsun.
Ya tamam hadi hadi tamam gidelim ya Allah Allah hadi eyvallah.
İşte az kalsın Ekber dayıyı şişe dizdiriyordu bu sülfürik basit.
Anlaşıldı. Bir puan daha Cevahir'e. Durum 3-3.
<laughs> Eyvallah.
Ya kurban olayım su vermeyin artık ne olursunuz ya. Ya benim cildim zaten nemli.
He, Hacı abi şimdi Allah sen yani şimdi içeri biri gelse bizim işediğimizi sanır. Ya bari sıcak su verin de altımız şenlensin.
Altınız üstünüz ayrı şen zaten. Belli bir su miktarı oluştuğunda elektrik kendiliğinden devreye girecek.
Allah'ım! Allah! Allah'ım buradan kurtulayım vallahi billahi baraj yaptıracağım ya.